Sana. Biz belediyecilik yaptık. Yapmış insanlarız.
Sana saygı duyuyorum. Senin söylediklerine şey sıkıntı yok.
Biraz önce Mehmet abi de söyledi onu. Ya bu tür işler. Şimdi hukuken sordunuz, ben dedim ki hani AŞ'dir, anonim şirkettir, hukukçu olarak şeyin farklı. Ama ben belediyecilik sisteminin çok büyük kara deliklere sebebiyet verdiğini söyleyen bir arkadaşınızım Türkiye'de. Bunu da sürekli tekrar ediyorum. AK Partili, CHP'li belediye diye ayırt etmiyorum bunu. Bu sistemde ciddi bir reforma ihtiyaç var. Burada da kolektif bir akla ihtiyaç var.
Katılıyorum.
Kolektif bir akla.
Katılıyorum.
Biz bunları daha çok konuşuruz bu sistemde.
Katılıyorum. Patronaj sistemleri daha çok şeffaf.
Bu sistemde çok konuşuruz. Vallahi şöyle, belediyecilik sistemi öyle bir sistem ki, hatta bir siyasetçi büyüğümüz şöyle söylemişti, bunu şöyle örneklemişti.
Doğru, doğru, doğru. Daha şeffaflaşması gerekiyor her şey. Katılıyorum.
Kimse yanlış anlamasın. Ya Mevlana'yı kaldırıp gelsen temiz kalması mümkün olmayan yerler dedi bunlar. Ya hakikaten ya, yani bizim burada bir reform düşünmemiz lazım artık ya. Ya bu acayip bir kara delik.
Şeffaflaşması gerekiyor her şeyin. Doğru.
Peki.
Bu şirketler, belediyeler, şirketlerde çok ciddi işler oluyor. Biliyoruz bunu. Bunu bir değerlendirip bunu düşünmemiz lazım. Şahıs şahıs konuşmanın kimseye faydası yok.
Yarısı bu. Bu yarısı ama.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle,
Toptan bir derleme yapmamız lazım bizim.
Arkalı önlü Barış.
kesinlikle.
Arkası var Barış.
Katılıyorum.
Ha, arkalı önlü.
Bu arada ön